Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Biz geri döndük. Kanalımızı daha aktif kullanma kararı aldık. Instagram'da bizi aynı adla bulabilirsiniz. Gittiğimiz, gördüğümüz, keşfettiğimiz yerleri sizlerle paylaşacağız. Yakın zamanda Ürdün'ü ziyaret etmeye geldik. Ürdün, tarihi, atmosferi ve doğal güzellikleriyle meşhur bir ülke. Bu videoda Kral Talal Barajı'na gidiyoruz. Kral Talal Barajı, Ürdün'ün kuzeyindeki tepelerde Zarka Nehri boyunca uzanan büyük bir barajdır. Baraj, Ürdün Kralı Talal'ın adını taşıyor. Barajın temel amacı, Ürdün Vadisi'ndeki sulama için Assamra tesisinde işlenen Amman ve Zarka'dan gelen kış yağmurlarını ve arıtılmış atık suları depolamaktır. Amman şehir merkezinden arabayla kırk dakikada buraya ulaşabilirsiniz. Fakat Ürdün'de ulaşım bazı noktalarda kolay olmayabiliyor. Bu yüzden araba kiralamanız gerekiyor. Böylece rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz, keşfedebilirsiniz. Yol üstünde hayvanlar görebilirsiniz. Örneğin atlar, kuzular, koyunlar, eşekler, kuşlar. Ve tabii ki doğal güzelliğe şahit olacaksınız. Her yer yemyeşil ve görülmeye değer gerçekten. Yol üstünde restoranlar görebilirsiniz. Burada yemeğinizi yiyebilirsiniz ve yolculuğunuza öyle devam edebilirsiniz. Ya da manzara eşliğinde baraj yakınlarında piknik yapabilirsiniz. Örneğin mangal yakabilirsiniz. Biz Ürdün'ü, Ürdün'de gördüğümüz, keşfettiğimiz yerleri paylaşmaya devam edeceğiz. Tarihi, insanları, şehir merkezi, alışveriş merkezi gibi yerleri paylaşmaya devam edeceğiz. Daha fazlası için kanalımıza abone olup bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.